Hangi şehre, hangi eyalete gitmeliyim? Herkesin aklındaki ilk soru, abi Chicago'ya gelsem ne iş yaparım? İş bulabilir miyim? Nasıl paralar kazanırım? Çalışma iznin ya var ya yok. Bir şekilde sınırdan geleceksin. İlticaya başvuracaksın veya öğrencisin. Hani ne kadar çalışma iznin var veya yok olsa da bir şekilde hayatını devam ettirmen gerekiyor ya. Chicago gayet tehlikeli bir şehir. Bunlar nedir? Kurşun izleri. Merkezdeyiz ha, bak merkezdeyiz. Chicago yazıyor. Herkese merhaba arkadaşlar. Chicago'dan kanalıma hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bana çok gelen bir soru var. Abi Amerika'ya taşınacağım. Ailemle veya tek başıma geleceğim. Hangi şehre, hangi eyalete gitmeliyim? Bu soru çok spesifik bir soru. Kişiye, aile durumuna, yaşına, cinsiyetine, her şeye bağlı bir durum. Bugün Chicago'da acaba göçmen olarak Chicago'ya gelmeli miyim? Başlangıç için Chicago güzel mi? Yapabilir miyim? Bana uygun bir şehir mi? Sorularının cevabını arayacağız. Hazırsanız başlayalım. Herkesin aklındaki ilk soru, abi Chicago'ya gelsem ne iş yaparım? İş bulabilir miyim? Nasıl paralar kazanırım? Chicago arkadaşlar büyük bir şehir. Amerika'nın sayılı büyük şehirlerinden. Belki ilk 5'te diyebiliriz. Bakın Chicago merkezdeyim ve şu AVM'ye gireceğim. Hani merkez derken gerçekten merkezdeyim. Bakın Chicago yazıyor. Gayet gökdelenlerin falan olduğu bir AVM. Şimdi gireceğiz, içerideki kalabalık durumuna bakacağız. İş imkanlarından bahsetmişken çoğu Türk, çoğu göçmen AVM'de kiosklarda çalışıyor. Bu standlar var ya, onlarda çalışıyor. Hani oralar biraz daha esnek çalışma imkanları sunuyor. Chicago'da bazen iş bulmak çok zor olabilir. Şu anda merkezdeki bir AVM'deyiz. Cumartesi günü saat öğlen 12 civarı. Yani AVM'lerin dolu olması gereken bir saat ve boş. Bakın bomboş. Aşağı çekebilirsek. You see, it's empty. Boş arkadaşlar, boş. Böyle bir AVM'de sizin de iş bulmanız zor olabilir. Madalyonun bir yüzü. Burayı da göstermek istedim. Bak kaç katlı AVM. 4 katlı. Kapalı dükkanlar var. Cumartesi günü bahsediyorum. Burada başka bir dükkan kapanmış. Şu anda Chicago merkezdeyiz arkadaşlar. Hani öyle şehir dışında falan değil. Burada güvenlik var. Danışma, security her neyse. Boş. Personel bile yok.
Chicago, Google üzerinden iş bulması kolay veya zor olma şeklinde bir arama yaptığım zaman iş bulmanın zor olduğu bir şehir olduğu ortaya çıkıyor. Neden? Dediğim gibi çok fazla kalifiye adam var. Ama sen bu videoyu izliyorsun. Çalışma iznin ya var ya yok. Bir şekilde sınırdan geleceksin. İlticaya başvuracaksın veya öğrencisin. Hani ne kadar çalışma iznin var veya yok olsa da bir şekilde hayatını devam ettirmen gerekiyor ya. Hani o işlere başvuracaksın. Ne olur? Türk restoranı olur, kiosk olur veya DoorDash olur. Bu işler için bence Chicago güzel bir yer. Çünkü çok nüfus var. Çok nüfus olduğu için elbet o DoorDash yapılacak. Çok nüfus olduğu için elbet bir Türk restoranı seni almazsa diğeri işe alacak. O yüzden kalifiye olmayan, yani normal düz işler için bence Chicago güzel bir yer olabilir. Ama kalifiyesindir, yani bir mühendissin, okumuşsun, doktorsun. O zaman Chicago zor olabilir. İnternet üzerinden yapılan araştırmada Chicago'nun iş bulmak için zor olan bir şehir olduğu ortaya çıkıyor. Abiler burada herhalde nişan fotoğrafı mı çekiyorlar? Nişan mı? Düğün değil bu ya. Abim de Texas Cowboy gibi şapkayı takmış ha. Chicago.
Cappuccino!
Dostlar, buraya gelecekseniz tabii ki güvenliğinizi de düşünmeniz lazım değil mi? Gittiğiniz bir şehirde acaba varoş mu? Gerçekten iyi insanlar mı yaşıyor? Nasıl? Kalifiye mi? Tehlikeli mi? Buna bakmanız lazım. Chicago gayet tehlikeli bir şehir. Gerçekten tehlikeli. Bakın bu ABC News, yani buranın CNN'i gibi düşünebilirsiniz. Bunlar nedir? Kurşun izleri. Merkezdeyiz ha, bak merkezdeyiz. Chicago yazıyor. Buraya eğer ki tek başınıza geliyorsunuz iki kere üç kere düşünün. Benden söylemesi. Eğer ki ailenizle geliyorsunuz, çoluğunuz çocuğunuz varsa, kadınsanız bunları düşünün. Hani tek başına erkeksindir, gene bir şekilde yaparsın. Anlarım ama buraya geliyorsun, ev kiralayacaksın. Ev kiralamadan önce o mahalleye, o muhite git bak. Kesinlikle bunları gör. Abiler burada haber sunuyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi biz Türkiye'de de varoştan geliyoruz, tehlikeden geliyoruz. Öyle kardeşim, haklısın. Ama Türkiye'de amcan var, dayın var, tanıdık polis var, Türkçe konuşuyorsun. Hakimle, savcıyla muhataba geçebilirsin, avukat var. Burada öyle bir şey çok mümkün değil. Abi ben orada da kendim polisle, hakimle, savcıyla muhatap olabilirim. İnsanlarla konuşuyorum falan derseniz ama ya arkadaş İngilizce biliyorsun değil mi? Peki sen teknik İngilizce biliyor musun? Herhangi bir şekilde Mesela sanık ne demek İngilizce'de biliyor musun? Bilmiyorsun. O yüzden buraya gelince Türkiye'deki kadar öyle rahat insanlarla konuşman, muhatap olman olmayacak. O yüzden Chicago'ya geliyorsan iki kere, üç kere düşün, gerçekten tehlikeli bir şehir. Merkezdeyiz. Kurşun izlerini gördünüz. Dostlar, gelelim üçüncü maddemize. Ev. Nerede kalacaksınız? Şimdi Chicago merkezdeyim. Her yer gökdelen dolu. Ama bu gökdelenler oldukça tuzlu. Şu mısır darısına benzeyen, mısıra benzeyen evler var ya. Bir odalıları, yani bir oda bir salonları 3000 dolardan başlıyor. 3500 dolardan başlıyor. Bir odalı yerler merkezde 3000, 3500 dolardan başlıyor. Ama bu videoyu izliyorsan biliyorsun ki böyle bir yerde kalmayacaksın. Diyeceksin ki abi ben biraz şehir dışında kalırım, biraz banliyöye giderim. Bu şekilde banliyölere gitmek istersen Chicago tehlikeli olduğu için çok dikkatli olman gerekiyor. İnternet üzerinden bir ev kiralama. Kiralayacaksan da kesinlikle oraya git, gör, öyle kirala. Neden? Gideceksin, mahalleyi göreceksin, insanlara bakacaksın. Neyse, çok uzatmayayım. Eğer ki gittim banliyöde bir ev kiraladın, fiyatları ne kadar diye bakarsak mesela iki odalılar 1500 dolar, 2000 dolar arası. Büyük şehirlerde insanlar iki odalı bir ev kiraladıkları zaman 3000, 3500, 4000 dolarlar öderken Chicago'da bu 2000 dolara kadar düşüyor. Tabii ki kiraladığınız banliyöye de bağlı. Bakın dostlar, Chicago merkez. Konaklama oldukça tuzlu. Ama en azından güzel manzaranız var, değil mi? Şurada nehir akıyor. Şu evler nehire bağlı. Arabalar. Bir de güzel tarafı şuralarda metro var. Dostlar, dördüncü maddemize gelelim. Chicago şehir olarak güzel bir yer. Göçmen olarak kendi ülkemizden, kendi şehrimizden kalkıp Amerika'ya geldiğimiz zaman çok da böyle köylük, kasaba tarzı yerlerde yaşamak istemiyoruz. Şahsen ben o tür yerlerde yaşamayı tercih etmezdim. Hani böyle çok ufak... Aha, bak dediğim gibi Chicago güzel şehir, büyük şehir, olay da bitmez. Şimdi Chicago'nun ünlü parklarından birindeyiz. Millennium Park. Burası, bu görmüş olduğunuz evler 1920'lerde 30'larda yapılmış. Şu anda çoğusu otel ve ofis. Eğer ki ufacık böyle ucuz olsun diye bir şehre gittiğiniz zaman o şehirlerde sosyal hayat olmayacak arkadaşlar. Böyle güzel parklar, bahçeler olmayacak. Parklarda, bahçelerde gezmeyi, dolaşmayı seviyorsanız büyük şehirleri öneririm. Chicago bu kritere uyan bir şehir.
Vay vay vay. Chicago sosyal hayatın olduğu bir şehir arkadaşlar. Bir de diğer bir maddeden bahsetmek istiyorum. Chicago'da çok fazla göçmen var. Göçmen olarak Amerika'ya geldiğiniz zaman özellikle Orta Amerika şehirlerinde genel olarak beyaz insanlar yaşıyorlar. Size çok da hoşgörülü, çok da böyle kasabamıza, şehrimize hoş geldin, sefalar getirdin tarzında bir modda yaklaşmayacaklar. Daha çok yani göçmenlere nasıl davranılıyorsa öyle bir modla davranacaklar size arkadaşlar. Bu yüzden Chicago göçmen olmak için güzel bir şehir olabilir. Size hem iyi tarafından hem kötü tarafından bahsediyorum. Diğer bir maddemize gelelim. Trafik. Aslında trafikten önce ulaşım. Dostlar, ufak şehirlere gittiğiniz zaman araba almanız gerekecek. Hatta ufak şehirler değil, çoğu büyük şehirde arabanız olmazsa ne işe gidebilirsiniz ne dışarı çıkabilirsiniz. Ama Chicago onlardan birisi değil. Ne kadar trafik olsa da toplu taşımanın güzel olduğu bir şehir. Şu ileride metroyu göreceksiniz. Metro binme başına 2 dolar 25 sent. Düşününce aslında araba almaya göre çok daha ucuz. Çünkü zaten bir araba alsanız arabanın sigortası bile aylık 150-200 dolar tutacak. Arabanın masrafından, benzininden falan hiç bahsetmiyorum. Arabanızın sigortası parasını Chicago'da yaşayıp toplu taşımayı kullanabilirsiniz. Chicago'ya geldiniz abi. Arabayla ne yapacağım? Toplu taşımayla mı gideceğim? İşte bisiklet mi alsam, taksi mi kiralasam derdiniz yok. Neden? Çünkü zaten her yere tren var. Bu tren, metro diğer bir şehir olarak New York City'de de mevcut. Ama onun dışında mesela Miami'de arabanız yoksa ne işe gidebilirsiniz, ne dışarı takılmaya çıkabilirsiniz. Hiçbir yere gidemezsiniz arkadaşlar. Arabanız yoksa rezillik içinde yaşarsınız. Çoğu büyük şehirde böyledir. Kaliforniya'nın şehirlerinde, yani o Los Angeles'lar, San Francisco'lar, Texas'ın o Houston'ları, hani Atlanta, gittiğiniz çoğu Kentucky'ler, Ohio'lar, oradaki bütün şehirler arkadaşlar size araba almaya zorlayacak şehirler. Bu yüzden kısıtlı bütçeyle geliyorsanız Chicago'ya gelebilirsiniz. Araba alma derdiniz yok. 10 bin dolar, 20 bin dolar arabaya harcama derdiniz yok. Son maddemize gelelim. Soğuk abi. Chicago öyle bir soğuk ki Eylül'ün başındayız bak. Polarla geziyorum ha. Columbia Polar ve hala üşüyorum. Eğer ki Ege'den, Akdeniz'den geliyorsanız burası sizi gerçekten üşütecek bir şehir. Chicago'nun diğer adı Windy şehir. Yani rüzgarlı şehir. Neden abi? Bak bu bütün gökdelenler ne yapıyor? Michigan Gölü'nden, Chicago'nun dibinde bir göl var, Michigan Gölü deniyor. O gölden gelen rüzgarları bu yola sokuyor. Yani teknik olarak düşününce düşün. Rüzgar böyle geldi abi, binaya çarpıyor, gidemiyor. Ne yapacak? Hop Yoldan devam ediyor. Bu da geliyor, seni üşütüyor. Köpekler bile üşüyor herhalde. Baksanıza, tişört giydirmişler. Kazak giymiş köpek. Chicago'ya geliyorsan yanında kesinlikle en kalın polarlarından getir. Buranın havası bildiğin Kars gibi. Bak, gerçekten söylüyorum. Kars gibi, böyle Ardahan gibi donacaksın. Bunu bilerek gel. Dostlar, Chicago'ya taşınmak isteyen arkadaşlar için ufak bir liste oluşturdum. Ondan bahsettim. İş bulmanız duruma göre kolay olabilir, zor olabilir. Chicago soğuk bir yer. İnsanlarla tanışmak kolay. Çünkü sosyal ortamlar mevcut. Onun dışında toplu taşımanın olması bence çok büyük bir artı. Ama bunun dışında eksileri de var. Böyle evlerde kalmak isterseniz pahalı ve tehlikeli arkadaşlar. Bu bence büyük bir eksi. Videomu beğendiyseniz aşağı bir yorum bırakmayı, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Bugünlük benden bu kadar. OguzFly is out.